Hay Allah. Şiddetli rüzgar bütün erikleri yere düşürmüş.
Anne,
Hı.
sen hangi sen bir şey yapacak mısın?
Ne?
Peynirli.
He, yaparım. Seninki fırın üstünde getir.
Efendim?
Hazırladım, seninki mutfakta getir.
Tamam.
Hı. Güneş batınca bayağı serin oldu burası. Hava artık iyice serinledi.
Evet, uzun kollulara geçtik zaten.
Niye geçti? Birkaç gün sonra sobalar da kurulur.
Anne, manyak şey hamur yiyor değil mi?
Hı hı.
Hamur yiyor, yapamıyordu. Manyak yemeğini çalıyor.
Getir hadi peynirini getir, senin sofranda getir.
Nerede?
Mutfakta dedim ya, tabakta.
Tamam. Mutfak tezgahın üzerinde mi?
Hı hı. Tabii ki.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle güzel karışık bir turşu yapalım. Havuç, kornişon ve dolmalık acı biber kullanacağım ben turşum için. Kornişonlarımı yıkadım. Havuçlarımı da güzelce tek tek yıkayarak soydum. Soyduktan sonra bu şekilde şeritler halinde kesiyorum. Sarımsaklarımı da sabahtan ben doğradım, hazırladım. Evet, sebzelerimin tamamını yıkayıp temizleyelim. Hemen turşunun yapım aşamasına geçeceğiz.
Bunlar benim süngerlerim arkadaşlar. Dün yıkamıştım ben bunları. Temizlik hala devam ediyor. Sonbahar temizliği bizde. Yataktır, yorgandır, yastıktır derken baya bir zaman aldı. Halıları yıkadım. Evi boya badana ettik arkadaşlar. Yani neredeyse bir ay oldu tüpünü bitireli ama temizlik bitmedi. Süngerlerin yüzünü de ben makineye attım. Bu şekilde kendilerini de tek tek yıkadım. Ama biraz geç kuruyor. Havuçlarım da bitmek üzere. Havuçlarımı da bitireyim. Hemen biberleri de güzelce yıkadıktan sonra hemen turşunun yapımına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, sebzelerimin tamamını yıkayarak hazırladım. Söylediğim gibi havuçlarımı soydum. Daha sonra şerit şeklinde kestim, bu şekilde doğradım. Önce suyumuzu hazırlayalım. Bir kaşık verebilir misin? 5 kiloluk kova bu arkadaşlar. Kovayı ağzına kadar değil de yarım parmak kalacak şeklinde suyla doldurdum. Tam ölçü verebilmek için söylüyorum ben. Aslında göz kararı yapıyorum. Sizlere tam ölçü vereceğim bugün. Ve bu ölçülerle yaparsanız inanın ki kütür kütür turşular elde edeceksinizdir. Bakın bu şekilde yarım çay bardağı limon tuzu ekliyorum suyun içine. Ben kaya tuzu kullandım, büyük iri tuzlardan. Bir su bardağı dolu dolu kaya tuzu kullanalım. Suyumuzu bu şekilde birazcık karıştıralım. Daha sonra kenara alalım. Limon tuzumuz, tuzumuz tamamen erisin. En son olarak sirkeyi suya ilave edeceğiz. Evet, suyu kenara alıyorum ben. Yıkadığım sebzeleri kavanozlara dolduruyorum arkadaşlar. Evet, sarımsak soymuştum ben. Kavanozun dibine şöyle 4-5 parça bu şekilde acı biber ilave ettim ben. Daha sonra üzerine Havuç ekliyorum. Yani ben ne olur ne olmaz diye iki kavanoz getirdim ama bir kavanoza da sığabilir. Evet. Üzerini acı biberlerin üzerine bu şekilde havuç ekledim. Havuçların üzerine kornişon ekliyorum. Kornişonlarımın uç kısımları bu şekilde çok az olacak bir şekilde kestim ben. Kornişonları yıkamadan önce arkadaşlar ben bir yarım saat falan suda beklettim. Hani tozunu, kirini suya salsın diye. Güzelce tertemiz olsunlar ki turşumuzun suyu berrak olsun. Turşunuzun suyu berraksa sebzeleriniz temiz demektir. O turşuyu güvenle yiyebilirsiniz. Birkaç acı biber de üst kısmına yerleştiriyorum ben. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, dediğim gibi turşularınızı temiz yıkarsanız turşunuzun suyu berrak olacaktır. Eğer turşunuzun suyu berraksa bu turşuda herhangi bir bozulma, erime yani olmaz. Ben turşularımı bu şekilde iyice sıkıştırıyorum. Bunlardan minik kornişonlarımız. Hepsini temizledik. Böyle içine alıyorum. Üzerine tekrardan havuç ekleyelim sırasıyla. Evet, iki kavanoz çıkacak gibi görünüyor. Bir ortasına sarımsak eklemiştim ben. Bir de üzerine ekliyorum bu şekilde. Aslında en dibe eklemem de gerekiyordu ama sarımsaklarım içeride olduğu için unutmuşum. Ve sevgili arkadaşlar, kavanozumuz doldu gördüğünüz gibi. İkinci kavanoza hemen geçiyorum.
Elime gelen sebzeyi hemen kavanoza atıyorum. Arasına bu şekilde 2-3 diş sarımsak attım. Tekrardan acı biberlerimi ekliyorum. Acı bibersiz bir turşu düşünemiyorum arkadaşlar. Hem acı biberi turşunuza koyduğunuz takdirde turşunuzun bozulma riski gerçekten çok az. Evet arkadaşlar, ilk önce bidonumuzda güzelce bu şekilde doldurduk. Tam olarak 2 bidon çıktı benim sebzelerimden. Suyumuzu da daha önceden hazırlamıştık. Her bir bidon için bir su bardağı sirke ekliyorum ben. Fazla sirkeye hiç gerek yok. Bir su bardağı yetiyor zaten. Limon tuzumuzu da eklemiştik. Tuzumuzu da eklemiştik. Şimdi suyumuzu tekrardan güzelce karıştıralım. Evet, tuzumuz ve limon tuzumuz da tamamen erimiş. Havuç yapışmış parmağıma. Turşunun suyu böyle bile çok güzel. İçmek istiyor insan. Soyduğum sarımsakları da en başa ekledim. Ortasına da eklemiştim. Bu şekilde önce kaseyle üzerine ekliyorum. Tariflerimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz arkadaşlar. Daha önceden denenmiş garanti tarifler. Aslında ben bu kornişonları sıcak suyla yapacaktım. Kaynar suyla. Daha sonra baktım sebzeler çok. Küçük kavanozlara. Küçük kavanozlarım az gelir diye düşündüm arkadaşlar. Hatta kavanozları da yıkadım. Bakın bu şekilde güneşte kuruyor şu anda. 4 kavanozum kalmıştı, cam kavanoz bu şekilde.
Sebzelerim artar çok gelir diye ben vazgeçtim. Tekrardan bu şekilde 5 kiloluk plastik bidonlara aktardım sebzelerimi ve turşumu bu plastik bidonlarda kurmaya karar verdim. Sebzelerim ziyan olmasın diye. Evet, birinci bidonumuzu üzerine kadar güzelce doldurduk. Hemen ikinci bidona geçiyoruz. Bakın arkadaşlar, sizin de görmüş olduğunuz gibi bu şekilde benim hazırladığım gibi 5 kiloluk bir kovada turşunun suyu tam olarak 10 litreye denk düşüyor. Çünkü 5 kiloluk bidonlar 2 tane bidonu doldurduk. Evet. Bu şekilde doldurduktan sonra hemen kapaklarını kapatalım. Turşularımızın kesinlikle hava almaması gerekiyor. Bu çok önemli bir unsur. Lütfen buna dikkat edelim. Turşular için en iyi püf noktası turşunun hava almamasıdır. Bu yüzden turşularımızı lütfen sıkıca, güzelce kapatalım. Daha sonra ışık almayan, güneş almayan bir yerde, serin bir ortamda saklayalım. Eğer yazın sıcağındaysanız buzdolabında saklamanızı öneririm. Yok havalar bu şekilde bizim gibi serinse, sonbahardaysanız istediğiniz bir yerde güneş almayan mesela balkonunuz varsa onda, yok mutfağınızda, dolabınızda da muhafaza edebilirsiniz. Evet, ben turşularımı sıkı sıkı kapattım. Hemen en serin odamda saklamaya başlayacağım.